FHM Nanoteknoloji Akademisi olarak dünyada birçok yenilik olayında çığır açan %100 milli bir Türk firmasıyız. Bunu gururla ve güvenle söylüyoruz. Ürünlerimiz FHM Nanoteknoloji Akademisi tarafından üretildiği için güvenle kullanabilirsiniz. Bizler tüm ürünlerimizin arkasındayız. FHM Nanoteknoloji Bor Akademisi olarak geliştirdiğimiz Bor Vigor çok özel bir ürün. Kullandığınızda gerçekten çok memnun kalacaksınız. Her türlü araç sahibi, yani uzun yol yapanlar, kısa yol yapanlar, minibüsler, kamyonlar, otobüsler, küçük otomobiller, hatta çiftçiler, traktör ve benzer iş makinesi kullananlar, iş makinaları ayrıca bütün bunlar bor vigoru rahatlıkla kullanabilir. Hem yakıt tasarrufu elde eder, yakıttan kazandığı paralar cebinde kalır, ekonomisine katkısı olur. Aynı zamanda yağ ömrünü uzattığı için bir yağ parası da cebinde kalır. İki türlü ekonomiye katkısı olacaktır. Bor vigor aynı zamanda motorun ömrünü uzatmaktadır. Yani yağın bozulma sebeplerini ve aşınmayı, motor içerisindeki aşınmayı önlediğinden dolayı motorun refrefiye ömrü de uzamış olacaktır. Aracınızı daha uzun seneler kullanabileceksiniz. Borvigorun kullanımı çok basit, çok rahat. Herhangi bir ustaya, herhangi bir servise gerek kalmadan herkes kendi aracına çok rahatlıkla uygulayabilir. 5 dakikada uygulaması mümkün. Araç yağ kapağından Borvigor'u tamamen yağ ilave ederek yağ kapağını kapatıyorsunuz ve aracınızı kullanmaya başlıyorsunuz. Bu kadar basit, herkes kendisi uygulayabilir bütün araçlarda. Bütün araçlarda Borvigor'un koruma amaçlı ve yakıt tasarrufu amaçlı mutlaka kullanılmasını öneriyoruz. 110 euroya Avrupa'da sattığımız bu ürünü bir kampanya dahilinde herkes kullanabilsin, herkes aracına koysun diye aşağıdaki fiyatlardan veriyoruz bir telefonla kapınıza kadar getiriyoruz. Bakınız Bor Vigor'u kullandığınızda neler göreceksiniz? Hangi faydaları sağlayacaksınız? Bunları söyleyelim. Yakıt tasarrufu yapması, bunun yanında motor ömrünü uzatması, aracın performansını yükseltmesi, daha kullanılır hale getirmesi, egzoz emisyon oranını düşürmesi, yağın ömrünü iki kat artırması, harareti önlemesi ve de Aracın motorunun daha sessiz çalışmasını sağlamaktadır. Bor Vigor ürünü çok ileri teknolojiyle elde ettiğimiz tüm motorlu taşıtlar için uygun olan otobüslerde, minibüslerde, küçük arabalarda, otomobillerin tamamında, her türlü araçta hatta e, çiftçilerin kullanmış olduğu traktörlerde, iş makinalarında bile çok rahatlıkla kullanılan ve etkin bir nanoteknolojik fiziksel nano yağlayıcıdır. Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Bor Vigor'u kullandıktan sonra çok memnun kalacaksınız. Bunu kesinlikle biliyoruz. Arkadaşlarınıza, çevrenize, otomobili ve aracı olan herkese sizlerin tavsiye etmesini de bekliyoruz. Bizi aşağıdaki numaralardan aramaya devam edebilirsiniz. Mutlaka Bor Vigor'u kullanın ve kullandırın diyoruz.